Arkadaşlar bugünkü videomuzda evet arkadaşlar bugünkü videomuzda ev yarışması yapacağız. Eray, Buse ve ben varım. Gençler, gençler şey biz sınırları böyle çizdik. Şöyle.
Ben de benim.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar texture pack'le oynuyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi ise on yedi ise şuradan heh, şunları kıracağız. Bakalım orta mı? Tam ortası, tamam.
Benimkine hayvanlar girdi.
Arkadaşlar bu arada ben ee, kulaklık oynuyorum. Bu senin ya da Eren'in sesi gelmeyebilir. Şöyle.
Dört kalpli gidiyor.
Hiç kimsenin niye ses çıkmıyor?
Hmm.
Ha.
Çünkü evle uğraşıyoruz. O yüzden olabilir mi?
Hangi renk yapacağınız yerleri?
Ben beyaz.
Sen Eray?
Ben sarı oldu. Ya da mavi.
E, sen daha. Of.
Eren'in daha çok işi var.
Baksana bir Eray'a. Ne yapıyor?
Bir dakika. Hı. Ben beyazdan yapıyorum. Oo. Ana.
Onları birazdan kırar ha.
Eren sen ne yapıyorsun?
Yerlere desen veriyorum. Survival'da yapmıyorum, burada yapıyorum ya. Canım istiyor. Survival'da zahmetime gidiyor.
Hmm.
Ben Eren çalışıyorum.
Oğlum sen bir sus ya. En kötü renki olacak bence.
Bence. Eren sanat yapacak mı?
Belki yaparım. Bir dakika ben şunu sabah yapayım. Şöyle sabah böyle kalsın. Çünkü benim texture pack'te sabahları bir şey, şey akşamları bir şey gözükmüyor. Buse benim yerler nasıl oluyor?
Güzel.
Buse biliyor musun bu ev survival'da ben yaparım da. Siz sonra çok tahta kullanıyorsun diyorsunuz.
Şimdi bir ton taht diyor. Sonra bir bakıyor. Eren tüm tahtaları bitirmiş.
E ne yapayım? Ev yapıyorum. Sonra tahta tahta kazma falan yapıyorum. Gidiyorum taş topluyorum. Tahta ka sonra taş balta falan yapıyorum.
Eren benim evime bir baksana.
Bir dakika. Bu ne?
Nere? Eren dur bekle.
Bu sen içeri gelsene bir gel gel. Şu evin içine bak.
Ben, ben de bakacağım. Ne gittim. Ne yapıyorsun ya? Eren bırak diyorum ismi.
Troll.
Eren, benim ev sizinkilerden küçük olmuş.
Niye ki?
En büyük benimki.
Hayır Buse.
En uzun benimki.
Ana. Seninki en küçük, benimki orta, Eren'inki en büyük.
İşte.
Boş.
Benim çok yaşıyor. Şimdi siz mutfak yaparsınız.
Niye ki? Ben o ben sonra o kadarlık ev yapmıyor muyum Buse ya? Ne diyorsun sen ya?
İstersem şimdi uzatırım Eren'in. Biraz büyütürüm.
Simetri yapmışım.
Ben de
Hiç simetri yapmamışım. Bunu kıracağım.
ben yapmışım.
Buradan kıracağım. Buradan böyle geleceğim. Tamam. Hiçbir şey yok. <laughs> Şöyle bir şey yapacağım.
Ben de hayalleri bile. Hayalleri
İsterseniz bunun iki ee, bu videomuzu gelin.
yapıyorum.
Gelin.
Tamam. Bir dakika geliyorum.
Çabuk.
E bu ev ne olacak? Neredesin Eren?
Buradayım. Sen şunu kırsana.
Eren gel hadi ya. Geldim. Ben de ayrılayım.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Eğer videolarımı takip etmek istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. Herkese bay bay.